Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de iki Nisan'da West Bromwich Albion Liverpool'u konuk edecek. Ee, önemli bir fikstür. West Bromwich Albion yeni hocası, e, Liverpool'un eski hocası Hodgson'la e, küme düşmede e, birkaç adım attı e, ve e, bir anda kendini küme düşme çizgisinin üstünde buldu. Puan olarak kurtulmuş değil tabii. Daha çok kritik maçları var. E, ama e, bir kıpırdanma var. E, bu e, maçı aynı zamanda ilginç hale getiren de Liverpool'da e, başarılı olmadığı için görevine son verilen Hodgson'ın e, kendi takımına karşı, eski takımına karşı ilk maçı oynayacak olması. E, West Bromwich Albion on altıncı sırada otuz karşılaşmada otuz üç puanı var. E, o bölgede e, sekiz dokuz takım e, aşağı yukarı iki üç puanla e, birbirinden ayrılıyor. Dolayısıyla her hafta, hatta maçın içindeki dakikalar bazında e, sıralama değişiyor. E, Liverpool ise altıncı sıraya kadar yükseldi. E, Dalglish e, biraz takımı toparlamış gözüküyor. En azından skor anlamında e, Liverpool istediği puanları alıyor. En son Manchester United karşısında da e, galip geldi e, ve sezonda Premier Lig olarak en azından birazcık e, toparlandı. otuz maçta kırk beş puanı var. Ama tabii bu arada e, Avrupa Ligi'nde çok iddialı e, gittiği Avrupa Ligi'nde Braga'ya elendi. İki maç e, sonunda e, bir sıfır yenildiği maçın rövanşında golsüz berabere kaldı. İki karşılaşmada gol atamadan Braga'ya e, elenmiş oldu Avrupa Ligi'nden. Bu e, şu anlamda önemli. West Bromwich Albion'un e, Hodgson geldikten sonra en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi e, defans, defansif kurgudaki e, çok e, önemli e, hamleler e, bu e, takımı daha az gol yiyen, e, daha sağlam oynayan bir takım haline getirdi. E, form e, grafiğine baktığımız zaman Premier Lig'de son beş maçta e, West Bromwich Albion'un yenilgi almadığını görüyoruz. E, ve son altı maça göre de e, Premier Lig'de en formda on üçüncü takım e, haline geldi West Bromwich Albion. Tabii Liverpool e, bu e, tabloya baktığımız zaman en e, formda takımlardan bir tanesi. E, son altı maçta on üç puan topladı. Arsenal ve Chelsea ile birlikte e, bu form e, tablosunun en üstünde yer alıyor. E, fakat tabii bu gol atma problemi, e, özellikle Braga karşısında ortaya çıkan e, kapalı takımları e, açamama problemi West Bromwich Albion deplasmanında devam edebilir. E, tarih e, biraz baktığımız zaman son e, dokuz maçın tamamını e, içeride ve dışarıda Liverpool'un aldığını görüyoruz. E, West Bromwich Albion'un bu dokuz karşılaşmada Liverpool'a attığı bir tek gol bile yok. Dolayısıyla tarih anlamında, istatistik anlamında baktığımız zaman Liverpool için e, çok banko gibi gözüken bir karşılaşma bu. Ama ben e, açıkçası öyle düşünmüyorum. Bu maçın e, ilk olarak alt biteceğini düşünüyorum. E, West Bromwich Albion'un defansı e, bu konuda e, başarılı e, grafik çiziyor. Liverpool karşısında da bu grafiği devam ettirebilirler diye düşünüyorum.
Bu karşılaşmanın e, sürpriz oynamak isteyenler için e, önemli bir maç. E, dolayısıyla bir sıfır yani West Bromwich Albion yenilmez seçeneğine e, değerlendirmenizi öneririm. Ama e, daha e, sağlam bir iddaa için e, alt oynayın.
Babatorik.